Streets of Rage dört son oyunun çıkışından yirmi altı sene sonra iki bin yirmi Nisan'ında P C, Xbox, PlayStation dört ve Nintendo Switch'e çıkış yaparak aramıza katılıyor. Peki aradan geçen bunca zamandan sonra çıkan bu oyun ile sokaklardaki öfkeyi dizginleyebilecek miyiz? Yoksa oyun bizi de mi öfkelendirecek? Gelin birlikte bakalım. Hikayemiz son olayların on sene sonrasını ele alıyor. Bay X yenilgiye uğratılmış, şehre huzur getirilmiştir. Ancak on sene sonra Bay X'in ikizleri Bay ve Bayan Y insanların zihinlerini ele geçirmek için harekete geçmiş ve yeni bir kötülük ortaya çıkmıştır. Bizim de işimiz tabii ki bu arkadaşlara bir dur demektir. Streets of Rage dört bir yana ilerlemeli beat'em up oyunu arkadaşlar. Yani ekranda ilerlerken karşınıza çıkan tüm düşmanları dövdüğünüz, o ekrandaki düşmanlar bitince sağa doğru ilerleyerek yeni düşmanları pataklamaya başladığınız bir oyun. İlk başta hareket kabiliyeti bayağı kısıtlı görünse de eğer Fighting Tips ekranını kontrol ederseniz hareketlerin aslında görünenden fazlası olduğunu keşfediyorsunuz. Normal vuruş, güçlü vuruş, özel vuruşlar ve benzeri derken birçok hamlenin oyuna yedirildiğini anlıyorsunuz. O yüzden oyuna başlamadan mümkünse ilgili alanı kontrol etmenizi öneririm. Benim gibi direkt oyuna dalmayın. Oyun başında dört farklı karakterimiz açık durumda ve hikayede belirli bir noktaya ulaştıktan sonra da beşinci karakter açılarak takım tamamlanıyor. Daha doğrusu oyun grafikleriyle hazırlanmış olan karakterler tamamlanıyor diyelim. Çünkü oyunu oynadığınız müddetçe kazandığınız puanlar ile serinin önceki oyunlarında yer alan karakterleri piksel grafikler ile açabiliyor ve onlarla da oyunu oynayabiliyorsunuz. Açıkçası burada pikselli karakterimizi seçtiğimizde oyunun da eski grafiklere dönmesini beklerdim. Ki oyun içinde tek tuşla grafik geçişi yapılması olayı birçok oyunda kullanılıyor artık malumunuz. Karakterimiz piksel, arka plan grafikleri mükemmel olunca karakter bu oyuna ait değil hissi ziyadesiyle oluşuyor. O yüzden sadece deneme için bir iki el pikselli karakteri aldım ancak sonrasında kullanmadım. Oyunun hikaye modu çok kısa arkadaşlar. on iki bölümden oluşuyor ve ortalama üç dört saatte bitecek uzunlukta. Her bölüm sonunda bir de boss geliyor ve boss ile savaşırken enerjisini belirli seviyelerin altına düşürdüğünüzde hareket setleri değişiyor. İlk baştaki kadar kolay olmuyor son taraftaki enerjilerini indirmek. Bu da güzel bir stres kaynağı olmuş. Streets of Rage dört oynanış olarak ne yazık ki biraz hantal bir oyun. Daha doğrusu nedenini anlamadığım bir şekilde Axel ve Blaze hantal kalıyor çünkü bu karakterler ne koşabiliyor ne ileri atılabiliyor. Floyd'un koşamaması ya da ileri atılamaması normal geliyor insana. Nihayetinde belli ki arkadaş takımın tankı. Ama bu ikili neden bu hareketleri yapamıyor merak ettim.
Adam ileri doğru atılabiliyorken Sherry dört nala koşabiliyor ki takımın tek koşabilen karakteri. Yanlış anlaşılmasın, hiçbir karakterin oynanışı kötü değil. Hepsinin kendi artıları eksileri var. Hepsinin keşfedebileceğiniz komboları söz konusu ama neden? Neden bu iki karakter ebatları ve tarzları göz önünde tutulunca bu kadar hantal belirlenmiş? Neyse, geçelim. Her karakterin kendi oynanış tarzı var dedik. Örneğin Floyd bir elinde bir düşmanı tutarken diğer elinde de diğer düşmanı tutup bunları kafa kafaya tokuşturabiliyor. Ya da Sherry bir düşmanın kafasına yumruk sıralarken bir anda diğer düşmanı kelebek gibi uçup arı gibi sokabiliyor. Bu durumda sizin hangi karakterle oyuna devam edeceğinizi etkiliyor. Favorim arkadaşlar bu arada Adam oldu. Oynanışı bana en çok hitap eden o oldu. Oynanış ile ilgili ufak bir kusurdan daha bahsedelim. Karakterinizi sadece sağa ya da sola zıplatabiliyorsunuz. Aşağı ya da yukarı ve doğal olarak çapraz yönlere karakter zıplatılamıyor. Ki bu da bazı noktalarda işinizi zorlaştırıyor. Oyunda hikaye tamamlandıktan sonra açılan arcade yani tek jetonlu oyunu bitirme modu, Boss Rush ve bölüm seçebilme modları açılıyor. Bölüm seçebilme modunda aynı zamanda zorluk seviyesini de değiştirebiliyorsunuz ve ne kadar zorluk artarsa ekrana o kadar çok düşman doluşuyor. Mania seviyesi bu tabloda gerçekten zorlayıcı ancak bir o kadar da eğlenceli bir seviye oluyor. Tek kişi bitirmek cidden başarı olur. Co-op denemek şart. Co-op demişken oyunda dört kişiye kadar lokal çoklu oyuncu desteği var arkadaşlar. Online iki kişi. Lakin online olarak bu desteği ararsanız geçmiş olsun. Çok beklersiniz. Oyunu hemen hemen günün her saatinde multiplayer oynayabilmeyi denedim. Ancak hiçbirinde oyuncu bulamadım. Haliyle online'da oynarız diye düşünerek oyunu almanızı önermeyeceğim. Ancak lokal co-op denilen aynı cihazda çoklu oyuncu olarak oynarsanız oyun gayet eğlenceli olacaktır. Ki ayrıca Battle modu ile isterseniz karşılıklı da girişme şansınız oluyor. Boss Rush modu ile ilgili de ufak bir eleştiri eklemek istiyorum. Adından da malum olacağı üzere bu modda sıralanan tüm bossları geçmeniz bekleniyor. Tek can var. Normalde iki canlı oyuna giriyorsunuz. Lakin isterseniz beşinci boss'ta ölün. Sanki ilk dördünde hiçbir şey başaramamışsınız gibi oyun direkt kendini birinci boss'tan başlatıyor. Ne bir skor ne bir puan söz konusu olmuyor ve bu da neden bu çileyi çekeyim ki sorusunu sormanıza sebep oluyor. Çoklu oyuncu deneyemedim. Deneseydim belki deneyimde değişiklik söz konusu olacaktı ama üzgünüm. Online'da kimseyi bulamadım. Lokalde de oynayabileceğim kimse yoktu. En başta hareketlere bakarak oyuna girin demiştim. Özel hareketler ve benzeri söz konusu oyunda çünkü. Yıldız kullanmadan yapabildiğiniz özel hareketleriniz canınızdan yerken hareketi yaptıktan sonra normal vuruşlarıyla düşmanları pataklamayı başarırsanız o kadar canınızı geri kazanabiliyorsunuz.
Ancak eğer siz herhangi bir düşmanı dövememişken düşman size bir kere bile dokunursa hem hareketi yaparken kullandığınız can hem de yediğiniz dayak sebebiyle giden can söz konusu oluyor ki bu da risk getiri dengesi açısından başarılı bir tercih olmuş. Ayrıca bir de her karakterin yıldızlı saldırısı var ki genel dilde ulti atmak olarak kabul edilen hareketler bunlar. Yıldızınız varsa doğru zamanda komboları pekiştirmek için ya da canınızı kurtarmak için kullanabiliyorsunuz. Oyunun müzikleri atmosfere uyan ve sizi gaza getiren cinsten. Dijital platformlarda bu soundtrack'i dinleyebilirsiniz ve hatta bazı koleksiyoner sürümlerinde bu soundtrack C D olarak da üretilmiş durumda. Ayrıca oyun içi ayarlardan retro soundtrack'in çalmasını da seçebiliyorsunuz. Grafikler el çizimi ve bulunduğunuz ortamın atmosferini ziyadesiyle yansıtır cinsten. Her karakterin modellemesi ve çizimleri yerinde olmuş. Çığır açmıyor belki ama yeterince güzel. Sonuç olarak Streets of Rage dört yıllar yıllar sonra piyasaya çıkmış olsa da gayet başarılı bir çıkış yapmış durumda ve sizi eğlendirmeyi biliyor. Online oynayamama sorununu ve hikayesinin çok kısa olmasını da göz önünde bulundurarak alıp almama kararınızı vermenizi öneririm. Şahsen ben beğenmiş olsam da hikaye süresi, fiyat dengesinde ciddi bir sorun olduğunu düşünmedim desem yalan olur. Böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Yeni incelemelerde görüşebilmek dileğimle. Hoşça kalın.